Yani o zaman artık vatandaşlarımız yer bulamadım sorunu yaşamayacak artık.
Evet.
Sayısı arttı, kapasitesi arttı.
Evet inşallah.
Çok hayırlı bir hizmet oldu.
Evet.
Yani özellikle dediğim gibi başta milletvekilimiz Sayın Yücel Bulut olmak üzere Devlet Demiryolları, Taşımacılık Genel Müdürümüz, Genel Müdür Yardımcılarımız, siz kıymetli çalışanlarımız, hepinizden Allah razı olsun. Çok kıymetli, çok güzel bir şey oldu. TOKBÜS gerçekten böyle ihtiyaca tam oturdu. Yani nokta atışı oldu.
Evet, nokta atışı oldu başkanım. Evet.
Kıymetli Tokatlı hemşerilerim, bugün Fen İşleri Şantiyesi'ndeyiz. Ulaşım Müdürlüğümüzle şimdi güzel bir hizmete tekrar adım atıyoruz. Biliyorsunuz TOKBÜSler devreye sokmuştuk. Malum belki bazı seferlerde sayılar yetersiz geldiği için ufak tefek şikayetler de alıyorduk. Şimdi kapasiteyi arttırdık. İki tane yeni aracımızla beraber otuz dokuz artı birlik iki tane yeni aracımızı Tokat Belediyesi'ne kazandırdık. Gerçekten daha konforlu, daha sağlıklı bir seyahat sunmak istiyoruz. Sizi daha güvenli ulaştırmak istiyoruz. Tokatlı hemşehrilerimize şimdiden hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Her şey sizinle güzel, sizi çok seviyoruz. Saygılar.
Başkanım sizde her ehliyet türü var anladığım kadarıyla.
Var var. Bende her şey var. Vallahi araç gerçekten ciddi manada konforlu. Hem güvenlik kamerasıyla yolcularımızı da takip edebileceğiz. En ufak bir olumsuz bir şeyde kayıt altına almak bakımından önemli. Bu otuz dokuz artı bir aslında şoför ve muavinle beraber kırk bir kişilik büyük ölçekte gerçekten ciddi manada konforlu bir araç. İnşallah bu saatten sonra vatandaşlarımız hiçbir mağduriyet yaşamayacaklar. Memleketimize, Tokat'ımıza, vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun diliyorum.